Evet arkadaşlar, yine bir video ile karşınızdayız. Bugün zeytinyağlı fasulye yapacağız. Çekimi bugün Yasin yapacak. Ben yapacağım fasulyeyi. Hazır mısın Yasin anlatmaya?
Hazır. Malzemeleri say.
<laughs> Malzemelerimiz yarım kilo kadar taze fasulye. Ayşe kadın fasulye almış Yasin.
Boncuk ay Taşköprü.
Aha. Boncuk fasulye mi bu?
Boncuk aha.
Boncuk ne? Ayşe kadın mı?
Ayşe boncuk. Boncuk fasulye işte.
<laughs> Sonra domates, 4 tane büyük boy domates çok gidiyor. 2 tane normal orta boy soğan. Ben 5 tane küp şeker olarak hesapladım ama siz bir tane yemek kaşığı ile atabilirsiniz. 3 diş sarımsak, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, tuz ve biber. Baharatına siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. Ben sadece pul biber ve tuz tercih ettim.
Doğra bakalım. 3.
Evet, soğanların çok böyle küçük küçük olmasına gerek yok.
Ben zor çekerim ya bunu.
Neden?
Ben de bilmiyorum ki. Yanlış bir yerle şey yapmayayım yani. Dokunmayayım. <laughs> Telefonun anlamıyorum ben. Ama sizin telefonla karışık. Doğru değil mi?
Doğru.
İşte bazen kımıldıyorum, bulanıyor. Ben hiperaktifim. Yerimde duramıyorum ki.
Bunu da sana yaptıracaktım ama.
Neye?
Bunu.
Dur. Bir dakika, bu şey sallam gibi oluyor. Şöyle ben geriden çekeyim. Ay. Bunu ben ne anlarım ya? Ben etçiyim ben. Sebzeyim ne bileyim.
Evet arkadaşlar, bakın bu kadar olması yeterli bunun.
Hı.
Bunu zaten tencerenin alt kısmına döşüyoruz.
Hı. Tamam. Kımıldatıyorum biraz. Evet.
Bu böyle altında olacak. Sonra fasulyesini.
Fasulyesini göremedim ya. <laughs> Boncuk fasulye.
Bunu da böyle bastırıyoruz.
Ha, gözlerim yandı. Vallahi yandı. Ha, başıma gelen.
Domates aslında ne kadar bol olursa o kadar iyi olur.
Ha, biz 4 tane yaptık. Siz 5-6 yapın.
Yapabilirsiniz. Yani ekşiliğini sevdiğiniz kıvama göre.
Salça yok değil mi bunda?
Hayır, salça yok. Hiçbir şey yok.
Domatesleri de böyle
Neydi bu bir şey?
küp küp.
Yok kıp kıp da bir yabancı dil bir şey vardı. John yok.
Julien farklı.
Julien.
Julien daha ince.
Hmm.
Yani düşün, patates kızartıyoruz ya.
Hmm.
Onun hani 3 misli daha incesine julien deniyor.
Hmm. Deniz bak değerli müşterimiz bilmem ne bilmem ne bir şey <laughs> diye mesaj geldi telefon.
Bankalardan başka zaten.
Hatırımızı soran yok.
Hatırımızı soran yok.
Bana da hep annemin hatırını soruyor. Hiç babamı soran yok. Sizin de bu plaki miydi? Neydi bu? Piyaz mıydı? Yok.
Bu zeytinyağlı fasulye.
Zeytinli fasulye. Bir kere Ramazan'da yaptık da herkes çok beğendiydi.
O kadar.
Bir Ramazan davetlerinin starı olduydu herhalde.
Evet.
Bir kere de şey yapalım. Beyaz fasulye plakisi. Köfte ile beraber onu.
Beyaz fasulye pilavı. Evet.
Bir de yanına patates püresi. O gün üçünü bak. Köfte, patates püresi, fasulye piyazı. Uf marullu. Beyaz fasulye.
Peki. Üçlü kombin yapalım.
Aynen ya. Güzel olur valla. Acıkmış yine herhalde. Bunu da bunu döküyoruz herhalde değil mi? Evet. Anam suyu yakacak çabuk.
Evet, dök. Aynen.
Çabuk suyu da öyle koyuverseydim olmadı mı? Suyu gitti.
Olmadı.
Domatesin suyu gitmez.
Domatesin suyu gitti.
Bu herhalde böyle bir saat falan pişiyor değil mi?
Yani bu domates aslında şeyin fasulyenin sertliğine bağlı.
Hmm.
Yarım saat, 45 dakika, 1 saat arası.
Yani yarım saatte bir saat arası.
Aynen.
Yarım saatte de pişebilir. Yarım bir saatte de pişebilir.
Suyunu da verelim şöyle.
45. Oh.
Evet, şekerlerimizi atalım.
Nesiz çıkıyorsun herhalde. Şekerlerimizi de attık arkadaşlar. O sarımsak Taşköprü'den dün aldım. Cuma pazarından. 3 diş değil mi?
3 diş. Siz daha çok seviyorsunuz, daha çok atabilirsiniz.
Yürüyerek gidersin değil mi Nesliş? Hı? Halanlara çıkınca.
Tamam.
Tamam ben halanlara ararım çıktı derim. Bir sürprizi varmış halasının. Neslişah'a bilmiyorum. Ya sürprizi değil de bir şey danışacakmış. Ben de anlamadım. Tam ararım ben sen çık.
Evet, bir çay bardağı sıvı yağ.
Hı hı. Uf Seher güzel oldu ya.
Bir çay bardağı su. Başka su atmıyoruz.
Hı, hiç su vermiyoruz bir daha.
Bir daha su yok.
Karışık baharatları biz karıştırdık. Karabiber, pul biber, toz biber. Hepsi içinde. Yeni bahar, mini bahar hepsi var onda. Bu da tuz herhalde.
2 çay kaşığı da tuz attık.
Şimdi ben bunun üzerine şey koyacağım. Tabak.
Ne için?
Böyle olması gerekiyor.
Tamam. Görüşürüz.
İlk önce altı açık olacak.
Hı hı.
Hafif yanlardan fıklamaya başlayınca, böyle fıkır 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 sesi duyunca
Hı hı.
sonra kısacağız.
Hı, bayağı kısa.
Küçük gözünü alıp kısacağız.
Hı.
O kadar. <laughs>
Ne kadar pişecekti?
Ne kadar?
Bu. Yarım saat, bir saat.
İşte yarım saat dedik.
Ha.
Baktık olmadı 45 dakika dedik. Baktık olmadı bir saat ama hani minimum yarım saat, maksimum bir saat.
Hı hı. Hı hı. Piştiğini yiyip bak anlayacak millet.
Anlayacağız. Piştiğinde zaten bir kere daha göstereceğim.
<laughs> Hı. Göstereceğiz, süsleyeceğiz herhalde bir de.
Süsleyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi pişti. Zeytinyağlı fasulyemiz gördüğünüz gibi pamuk gibi olmuş.
Evet arkadaşlar.
Afiyet olsun.